Ne haber la AQ?
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World of Warcraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam devam. Arkadaşlar bugün Gordo ile beraber biraz PvP yapasım var. Abi şuna bak ya. Parlıyor karakter. Parlıyor. Parlıyor. Abi şu omuzluklara bak. Karakter nasıl? Jilet. Jilet Osman. Jilet. Giriş yapıyoruz. Giriş yapıyoruz. Abi uzun zamandır bu server'a giriş yapmıyordum. Ve ilk kez girdiğim için biraz böyle garip hissediyorum ama PvP bayağı coşmuş oyunda. Millet bayağı PvP'ye sarmış ve bugün biz de biraz girip kafa uçurmayalım. Abi hıçkırık tuttu ya.
Şurada bir beatbox yapasım var ama beatbox yaparsam büyük ihtimalle yani favori olur. Favori, favori, favoria, Italiana, grazie. Abi adamların şimdi dilini de bilmiyorum, öyle kafadan sıkıyorum. Belki İtalya'dan izleyen insanlar vardır. He? Evet abi, FPS moda geçtim. Çekil önümden lanet olsun sürtük.
Abi şu kodumun oyununa bayılıyorum ya. Bazı arkadaşlarım diyor halen niye bu oyunu oynuyor? Seviyorum abi yani bir de hani pandemi olmasa büyük ihtimalle oynamazdım. Çünkü vaktimi dışarıda geçirirdim. Ama Covid döneminde dışarıya çıkmamız tehlikeli olduğu için arkadaşlar cümlesi YouTuber'lardan dolayı nefret ediyorum. Bu yüzden size artık köylüler diyeceğim. Ya siz şimdi şey abi sen niye bize köylüler diyorsun? Yoksa bizi aşağılıyor. Yani köylü lafının aşağılık bir şey olduğunu düşünüyorsan yani o sana kalmış artık. Yani ben ya da size elitler mi desem? Elit yani her konuda bilge, sportman yani yapıyorsun bu sporu demek mi lazım?
Benim bir YouTuber arkadaşım var. Arada çekilişler yapıyor. İsmini vereyim size. Uğur Arı. Onun kanalını da takip edin. Takibi alın. O çekiliş falan da yapıyor. Böyle torun çekicini falan veriyor. O kutsal çekici almak için onu takip edip like atmanız yeterli. O YouTuber yoluna benden biraz daha şey bakıyor. Nasıl diyeyim? Biraz daha ahlaklı. Ben biraz daha ahlaksız. <laughs> Ahlaksız.
Bazıları utanmazlar, benim için piç diye yazmışlar.
Abi ben artık saldım ya. Bıktım artık duyar kasmaktan ya da şey. Dünyanın değişmesini istemiyor musun yoksa Sinan? Aa, dünyayı sürtük olarak mı görüyorsun? Evet abi, ben dünyayı bir sürtük olarak görüyorum.
Sonunda. Bir 5 dakika bekledik ama değdi. Abi millet tier 3'leri falan dizmiş ya. Yani ben bir süre sonra oyunu saldığım için olmadı. Telefone. Abi biri Türk mü? Telefon. Teflon mu? Telefone. Abi oyun başladı, inanamıyorum. Abi bir dakika, ben skill şeylerini unutmuşum tamamen. Oh my god, that's the fucking shit man.
Oh my god, that the fucking shit man. Oo, önlerini keselim. Sürün kurtlarınızı. Aa, bu ork borusu mu? Aa bak Rogu'u gördün mü? Şurada bir kayboldu mayboldu. Bir şekil mekil oldu orada. Abi bir dakika ben... Abi o yemek. O yemek. O yemek bizim. Bizim. Onu bana ver. Abi ne vuruyoruz ya? Beyler bu ikisi bizi tutmak için. Oh my god. Oh shit. Oh shit. That's the fucking shit man.
Abi burası. Bak şu anda biz şurada kapışıyorlar. Büyük ihtimalle bizim şeye doğru yönelecek o Rock. Rock nasılsın kardeşim? Ya vuruyorsun ya. Oh my god, that the fucking shit man. Yat aşağı kardeşim.
Burada bir şeyler ters. Bizimkiler kimi kovalıyor? Bundan mı bayrak? Yo değil. Ama bir çarparız. Kardeşim yat aşağı. Beyefendi. Beyefendi olmuyor. Olmuyor beyefendi. Kardeşim. Kötü gün mü iyi gün mü şimdi anlayacağız. Abi heal. Abi şu mage'e dönseydim ya. Keşke orada mage'e dönseydim, mage'i alırdım. Yani şu anda modu düşürmüyoruz. Daha biraz önce bir arkadaşım Şahin videoları attı. Moralim yani cidden çok kötü etkilendi. Adam Şahin'i 30 bine falan restore falan etmiş. Yani ben dedim bir Şahin'i 30'a restore eden bir beyinle. <laughs> Ya abi insanların aşağılamak istemiyorum ama ya abi dayıyı görünce içim bir şey oldu. Kırıldı yani, dayıya üzüldüm. Dedim abi niye bir Şahin'i 30 bin liraya restore ediyorsun? Ya bu keyfimi cidden kaçırdı ama şimdi keyfimizi yerine getirmemizin zamanı. Bir paladin aşlarsak ne olur? Patates olur. Yıl basman hiçbir işe yaramayacak koçum. Çünkü burada hortlar çoğunlukta. Aa, düşman kanına doymamız lazım. O hedefe kilitlen. Hedefe kilitlenildi. Evet beyler şimdi bakın. Bu atışı iyi yapmamız lazım. Abi ne oluyor lan? Kayboluyor herkes. Bak bak bak, bu atışı iyi yapmam lazım. Attık bir kere onu. Bakalım. O, 1900. Kalp krizi geçirmedin mi kardeş sen? Hadi. Oo, yat aşağı. Neden? Sinan Paşa yat aşağı.
Yani PvP keyifli yani. Bir mücadele var ama buradaki PvP'yi şey gibi düşünmüyorum ben. Mesela rekabetçi oyunlarda insanlar böyle dişlerini bileyip takım arkadaşlarına sövüyorlar. En yakın arkadaşın olsa bile umurlarında değil. Yani bu beni üzüyor. Ama bak burada da rekabet. Burada da iki ekip savaşıyor ama hiç kimse birbirine sövmüyor. Yani ben şu chatte hiç kimsenin ana avrat düz gittiğini ya da arkadaşına bağırıp sinirlendiğini görmedim. Çünkü bu bir oyun. Anladınız mı? Sizi gidi küçük sürdükler, bu bir oyun.
Abi bu sürtük lafı da dilime dolandı dizilerden. Kardeşim böyle ölürsün. Yani <laughs> yalnız ben sohbet muhabbet ederken adam gökten düştü. O sürtükleri cezalandırıyoruz. <gasps> Hedefe kilitlen. Abi totemi bulamadım biliyor musun? Ben o totemi nereye koymuştum? Abi adam bizde hiç ilgilenmedi mi? Bebeğim benim, bebeğim benim. Abi bayrak. Beyler. Sürtükler. Ah. Koyun olduk ya. Aynı memleketimde olduğum gibi.
Ya bak şu paladini ben gözüme bir kere kestirdim. Al bakayım elektroşok saldırısı. Kardeş ya abi immun açtı ya. Paladinler böyle orospu çocuğudur beyler. Abi nereye gidiyorsun? Bak bunun peşinden gidelim arkadaş. El ele kol kola koşun çocuklar. Al bakalım. Al bakalım sürtük. Sürtük. Of. Ceyran saldırımız tam isabet.
Oo, bir keyif çayı içmeyelim arkadaşlar. Evet. Size şaman kurallarını anlatmak isterdim ama şu sıcak çayımdan bir yudum almam lazım. Sürtükler. Bu arada bir arkadaşım bana şey demiş ya, Sinan seni böyle YouTube kanalına bir bakayım dedim, biraz utandım dedi. Çünkü çok saçmalıyorsun. Benden de ne bekleniyor onu anlamadım. Yani arkadaşıma dedim ya sen ne bekliyorsun? Yani girip böyle ciddi ciddi konuşup ciddi ciddi mi oynayayım? O zaman yani hiç izlenmem. Zaten izlenmiyoruz. 10 kişi anca izliyor. Hiç izlemezler dedim. Bu arada ben... Aha Flag orada. Lanet olsun ya. Bak konuşmaya daldık, takımı unuttuk. Neden? Çünkü oyun çok rahat abi. 2-0 öndeyiz ya.
Oo, Warrior. Warrior is back. Respect. Respect. Gel yavrum gel. Eskortun biziz. Lütfen aracınızı çekin. Aa ne oluyor abi, bana mı verdin? İnanamıyorum. Çok teşekkür ederim. Abi bayrağı aldık. Çabuk ol. Çabuk ol sürtük. Ah lanet olsun. Rıza Baba bayrağı. Bayrağı en hızlı şekilde getireceğim. Lan oğlum adamlar pes etmiş lan. Yani şu an bakıyorum. Hiç kimse beni ne kovalıyor ne ediyor. Adamlar dünden pes etmiş. Evet beyler, gördüğünüz gibi final bayrağını biz koyacağız. Şuradan da %100 speed alıyoruz. Oo kardeşim koşuyorsun, yapıyorsun şu sporu, yapıyorsun şu sporu. <laughs> Sürtükler bir puan. Evet abi çok basit bir oyundu.
Arkadaşlar başka bir World of Warcraft videosunda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın diyorum. Bu sırada her zaman yaşınız kaç olursa oyun uyumadan önce bir süt için, bir bardak süt sizi rahat rahat uyutur diyeceğim ama şimdi hastalığı olan, midesinde gaz yapan insanlar da olabilir. Evet, gene saçma bir konuya değindim. Neden? Çünkü konudan konuya atlamakta büyük bir profesyonel miyim ya ben? İnanamıyorum yani. Arkadaşlar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Başka bir videoda aklınızı alacağım. Aklınızı.
Kim götümü elledi benim?